Hop oh, aman tuttum tut Eyvallah eyvallah kardeşim iyi zamanlama. Birazını kurtaramadık ama ancak yetiştim. O kadar da nazarlık olsun değil mi? <laughs> Buna da şükür. Sen olmasan vallahi daha çok dökerdin. Kaç kilo bu? 30 civarı. Aslında çok değil de acele ederken herhalde oraya takıldı. Kolombiya mı? Bayağı iyisin ya. Çekirdekten kahve bilmek. <laughs> e severiz kendilerini. <laughs> eyvallah. Yardım lazım mı? Yok yok şuraya çekeceğim sağ ol. Ay aman Selin ya. Ya ne oldu yine mi çıktı? Yok ya zorladım galiba. Ya dün gece çıkarmışsın zaten niye tek başına çekiyorsun masayı? Ya senin ilacın falan yok mu? Ay var çantamda. He? <laughs> Kızlar ben çok fena geç kalıyorum ya. Demir her an gelebilir. Şimdi bir ton laf eder hiç çekemem. Bir de beynime kramp girmesin. i̇yi hadi iyi şanslar. Bana bak teyzelerin gözünün yaşına bakmayın ha. Çözün şu ev işini artık. Ben de seninle bir bakayım. Bana bak bize de haber var tamam mı? Ya, tamam. Merhaba. Bir şey ister hmm. Selin'cim bak sizin patronla tanıştık. Gençler siz şöyle oturun ben de size yeni kahveden çekeyim tamam? Hiç zahmet etme Uzay şimdi çıkmamız lazım ama borcum olsun. Demir'cim vallahi çok memnun oldum. En yakın zamanda da kahve içmeye bekliyorum. Mutlaka geleceğim. Uzay abi, bana şu tatlıdan verir misin? Vallahi geç kaldın Selin'cim. Demir seçti, ben de çoktan paketledim. İş toplantısı için makaron uygun olur diye düşündüm. Teşekkürler Uzay abi. Görüşürüz tekrar. <laughs> görüşürüz. Ay ne yapıyorsun Firuze? İnsanların tabağına çanağına düşüyor yapraklar. Ayol evet. yemek mi yiyecekler çiçek mi anlayamıyorum yani. O peçeteleri ne yapacaklar? Gölde mi yüzdürecekler? geldiler. Tamam. Tam zamanında biliyor musun? Ya. Geldiler. Vallahi geldiler tam zamanında. <laughs> gel, gel. Geldiler. gel, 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 gel. Gel, Gelin beni takip edin, buyurun, buyurun, buyurun. Geçin, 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 gel, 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 gel. Ay. Hoş geldiniz. Gel canım, ay, tut bakayım şöyle elini. Gerçekten çok iyi ettiniz. Gel canım, gel, gel böyle. Ay, ay ne iyi ettiniz, geldiniz biliyor musunuz? Bu, bu ...yalımız harika olur. Uzun zamandır da biz misafir ağırlamamıştık. Ne iyi oldu değil mi Leyla? Ay tabii tabii çok iyi oldu. <laughs> Yalnız biz bir çayınızı içeriz, ev meselesini konuşuruz, sonra gideriz diye düşünmüştük ama şimdi masa falan. E, ya çok zahmet etmişsiniz, çok da özenmişsiniz masaya ama işte. <laughs> e canım hem geri hem konuşuruz. Yani e, öyle değil mi de Firuze? E. Hıme. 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 sen de gel şöyle otur, gel. gel. Yok gel hayır, gel. O, ondan değil aslında. Ben aç değilim yani bir sok. Ben kocamı da böyle yemeklerle kandırıp tavlamıştım ya. <laughs> O zaman da yemekleri ben yapmıştım ama tabii. Ah, aman canım yemek bahane. <laughs> Önemli olan böyle kalp kalbe, gönül gönüle, diz diz olmak öyle değil mi Demir'cim? <laughs> tabii tabii haklısınız da. <laughs> Şimdi servis zamanı. Yok yok hiç hiç gerek yok bakın. Aa, aa, hiç, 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 <laughs> bir lazım. Lazım. hiç yani, gerek yani. yok. Başlam, Hayır ziyan aa, olmasın. Olur öyle şey. Bak ben işlerim işlerim de atamalı. Ya, gerçekten. Gerçekten. Bak bir daha vereyim ben. Yiyelim bari, bu işe gitmesin. Madalya teyzeciğim, daha, daha tabandakileri bitirmediniz mi? Yersin, yersin kızım. Gençsin, eritirsin. Ay. Ben de çabuk yakıyorum. Firuze de bu işe çok bozuluyor, biliyor musun? Ben de yakarım, ben de yakarım ama gereksiz yere on bin kalori yakmaya çalışmanın ne anlamı var, değil mi? Şimdi ev konusuna gelirsek eğer... Demir'ciğim, bu benim özel spesiyalitem, bahçe herkes tavuğu. Aç bakayım. Aferin. <laughs> <laughs> yani e, demek istediğim, biz çok zorlanıyoruz, gerçekten. Hı <laughs> hı. Leyla'cığım, irmik helvasını bekletmeden fırına koysak mı? Anca ısınır. Evet, i̇yi, iyi fikir. Ay, ben... Ay, ay, ben, 20 ay ben... Ben... Leyla, Leyla, Leyla. İrmik Evet, evet, çok ay, iyi olur. Firuze <laughs> <Ay. Ay. gülüyor> <laughs> <laughs> Hanımcığım, çok rica ediyorum. Konu sürekli dağılıp duruyor. Biz buraya ikimize sattığınız evle ilgili konuşmaya geldik. Hı <laughs> Yani şu yeme içme faslı bir biterse, hı. Leyla Hanım da geldiğinde şu sözleşmeleri bir konuşalım diyoruz. Hı hı. Firuze, hayatım bir baksın da bana. Hı -hı. Hı -hı. Buyurun buyurun lütfen lütfen. Hı -hı. bunlar bize. Tıktım ağzıma dolmaları, tıktım ağzıma dolmaları. Cevap vermem diye boğuluyordum. Ee, bir nefes aldırmıyorlar ki insana. Evde ev, evde ev, ev, ev. Ay biz bunlarla nasıl başa çıkacağız bilmiyorum Firuze. Ay iyice ev açacaklar. Ay, kaçış yok. Bana bak. Biz bu işi çözemezsek bize hapis yolu görüntü. Ay, ay Allah korusun. Halbuki ne de güzel yakışıyorlar birbirlerine öyle değil mi? Ayol oturun aynı evin içinde işte mutlu mesut Değil mi yani. Leyla, biz bunları birbirine aşık edersek... ...aynı evde yaşamak için can atarlar can. Aferin sana. Aa, ay aferin sana Allah maşallah. <laughs> hadi hadi. Ya Mecdet işte, hadi. Biz bu kadınlarla evle ilgili konuşamayacağız. Kalksak mı artık? Hayır, olmaz. Bu konuyu bugün bitireceğiz, çözeceğiz dedim. Mevzuya odaklanıp yürüyeceğiz, tamam mı? Dağılmak yok. Kontrolü ele alacağız şimdi. Ben adımı falan unuttum galiba, o derece. Beynim şu bu sönmüş olabilir, biliyor musun? Bırakma kendini. Hazır ol, geliyorlar. <gülüyor> <gülüyor> ya tatlılar da geldi. <gülüyor> <gülüyor> Hemen ben onu alayım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Buyurun. <laughs> Buyurun Buyur, siz de oturun. Evet. Biz aynı evde yaşamak istemiyoruz. Evet. Aa, Selin'cim, sen cevizi ıspanağımızdan almamışsın tabağına. Aa, ay vallahi unutmuşuz kızım. Lütfen konuyu dağıtmayalım. Eve dönelim. Ay dönersiniz canım, ne acelesi var. Aa, ay biz sizleri tanıdığımızda o kadar memnun olduk ki. Ha, bu geceyi böyle bir selfie ile taçlandırmayalım mı? kalkmayın, kalkmayın hayır. Kadar. Babali, canım, Leyla Hanım lütfen kalkmayın. Leyla Hanım. Ay böyle uzak koyamayız. Gelin gelin sıkışın. sıkışın. Evet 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 çekinmeyin canım. Sıkışın olmaz ki. Leyla. Ha, e kadraja gir birazcık. Ay gülüm tamam da... çocuklar gülüm. Ah çekiyorum. Ay, Hadi bir de hadi bir daha. Hanımlar. Lütfen. Bakın lütfen dedim. Oturun. Lütfen oturun. Bakın burada çözülmesi gereken acil bir sorun var. Ve bunu bu gece çözeceğiz. Siz aynı evi ikimize de sattınız. Ama öyle değil Demir Bey, öyle değil. Yani kasıtlı değil yani. Vallahi kötü bir niyetimiz yoktu. Yanlışlıkla oldu. En iyisi ben bir kahve yapayım. Sinirlere çok iyi. Hayır, de... hayır, hayır, hayır. hayır konuyu da atmayalım. Lütfen oturun. E, o zaman makaronları açayım ben. ha? Böyle Leyla Hanım. Durun. Rica ediyorum. Benim aklı evvel kardeşim bana sormadan e, hisselerini satmış. Ah. E, sen ne yapmışsın? Sen de bana sormadan kendi hisseni satmışsın. Ha böyle söylüyor ama aklı gidiyor geliyor. Alzheimer başlangıcı var ama kendi bir türlü kabul etmiyor. Aa, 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 aa. Sen, senin kafa çatlak kafa. Ayıp ama Leyla. Ay ne ayıba? Vallahi içeride röntgen var getiririm. Ama on iki yaşındaydım canım. Ha! Susun! Bana bakın. Sadece Demir ve ben konuşacağız. Siz dinleyeceksiniz tamam mı? Sorduğum sorulara net ...ve yalın cevap vereceksiniz. Yok efendim çerke tavuğu, yok efendim fasulye, yok efendim cevizli bilmem ne ne... ...yok efendim tavuk diyenin... ...ezime uzatanın elini keserim. Sözümü kesip lafı dolandıranın... ...dilini keserim. Anladınız mı? Firuze! Da... sen! Hanım! Hanım! Firuze Hanım! Açın gözünüzü Firuze ya! Deli ne Boğazım yaptın sosyal. ya? Ya ben nereden bileyim ya? Açın Bilmiyorum, gözünüzü Bilmiyorum, açın lütfen Firuze Hanım! Ay. Dur Senin bayılmış kadına ne suyu? Kusura bakmayın o da bir anda sinirlenince birden yükseldi. Ya, ya. Ah ah! ah, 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 ah. E... ah, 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 ah. ilk defa başın sıkışınca bayılman işe yaradı. <laughs> Bu seferi atlattık belki ama... ...daha sonra ne olur ne yaparız bilmem. Saf ayol bunlar. Gözlerin önündeki bayılma numaramı yuttular ya. Ben bunları çekirdek gibi çitlerim. <laughs> Demir'le Selin birbirine aşık olunca... ...bize dava açacakları yerde Vallahi teşekkür bile ederler, değil mi? Tabii. <laughs> Hem evin parasını da geri istemezler. Oldu bitti bu iş. Ay boş ver serveti filan. Ay ne yapayım ayol ben o serveti? Hı. Kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. A kimseye ihtiyacımız yok çok şükür. Ay tabii canım. <gülüyor> <gülüyor> İyi de. Biz bunları nasıl aşık edeceğiz? Onları erosun okuyla vuracağım. Hiç hissetmeyecekler bile. Üç vakte kadar düğün var. Nikah şahitleri de biz olacağız. Ay şunlara bir bakar mısın? Bak şunlara bir bak şunlara bir bak. Ay hem şaşkın hem. Vallahi şaşkın bunlar bak. Bak. Çok tatlı değil ya. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.